Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Zula video ile daha karşınızdayız. Ee, bugün yanımda İbot var. Hoş geldin İbot. İbot. Bir kere de hemen hızlıca hoş bulduk de ya. Bir kere ya. Zula yeni güncele...
Ya arkadaşlar. Bakın. Bana her videoda hoş, gel hoş geldin diyor. Siz aynı odadayken yanınıza gelen bir kardeşinize o odama hoş geldin mi diyorsunuz?
<laughs>
Bu bana niye videoda hoş geldin diyor.
La çaldı. Bu arada yeni gelen, e, yeni güncellemeyle gelen hatta Zula Zula değil pardon, su bölümü.
Yeni güncellemeyle bir asır önce gelen tabii.
<laughs> Evet, biz biraz geç yani geç çektik çünkü niye biz bayağıdır oynamıyor. Kolsuzluğumu görürseniz şuradan çıkabiliyor mu lan? Lan çıkılmıyor buradan. Ha, çıkıyor. Millet kaydıraktan kayar, biz çıkarız.
Hi.
Onu oynayacağız da inşallah. Ben bir, bir lan çalmayın lan. Asist kralı oldum.
Bu arada kaydıraktan kaymak bayağı zevksiz.
Evet, onu anladık.
Görmek.
Bu arada çok saçma bir oyun. Çünkü yani oyun değil de şey, çok saçma bir harita. Hatta silah saçma. Adama vuruyor.
Ne oldu?
Bak. Bak görüyorsunuz. Önüne vuruyorum, sağına vuruyorum, soluna vuruyorum, gene gitmiyor. Çok saçma bir şekilde gidiyor. Bak şöyle vurunca gidiyor ya. Durun be ama anlayacağız, anlayacağız. Bak değmiyor. Heh. Çok değişik bir şeyi var ya. Bir şeye bakayım dedim arkadaş. <clears throat> Evet, çok güzel. Ayağına vurdum, ayağından öldü. Gitmiyor. Suyla adam ölür lan. Oha, o da benim intikamını aldı. Benden intikamını aldı. Vay vay vay. Lan öl lan lan öl lan. Kaç defa <laughs> vuracağım.
Yok bu Yusuf değil, bu Yusuf bunu öldürüyor. Lan!
<laughs> Yusuf değil dedi, vurmadı, sonradan öldü. Bot işte.
Dur Yusuf neredeymiş?
Gitmiyor ki, mermi gitmiyor.
Arkadaşlar yani hiç sevmedim bu modu.
Ha, avcı şey tokat yedi. Ağlamadı.
Yok lan, elimde tokatla geziyorum ha, arkadan geldi vurdu bir tane. Şu kim?
Ben.
Hayır.
<laughs> Adam direkt bana geliyor ya. Hay senin. Tokatlama ke, bomba ke.
Lan ayıp olmayan. Sağ adama tokat mı atılır?
Evet. <laughs> Su bölümü mü, tokat bölümü mü anlamadım ki. Ya.
Al.
Üç kişinin arasında kaldım. Bence tokatlama ke. Tokat ke, bomba ke.
Çalıyoruz ki.
Lan.
Ana banyolarda Zula Şakir yazıyor lan.
He?
Banyolarda Zula Şakir yazıyor.
Allah be ya, terk et ya. Oyunu kapat kanka, kapat kapat. Çık çık çık. <laughs>
Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım.
<laughs> Zula Şakir.
Gördünüz, kafaya kafaya vurdum ha.
O değil de altın cislerin nasıl kuvvetli ama. Tam vuracağın zaman çekildim.
Aynen bayağı iyiydi. Tokat ke, bomba, pompala ke, havuz ke.
Aslında bu su tabancasında bir tane jeneratör desen olsaydı veya transform olabilirdi gerçekten.
Lan adam ışınlandı lan. Çık kanka. Senin
Bu arada Yusuf tek tek basmana gerek yok ha. Bir kere bassan otomatik sıkıyor.
<laughs> tokat ke, tokatla ke.
Kim bu?
İyi lan, böyle daha iyiymiş. <laughs> Seni tokatladım ke. İyi vurdum. Çaldılar ya İbo'mu. İbo'mu benden çaldılar.
<laughs> Sen beni nasıl öldüremezsin?
Ya yürü git ya. Daha yakından öldürmüyor ki, uzağa sıkıyorum ben de. Aha öldü lan. Yedi canlı aldım anasını.
Lan! Alperen!
Ya bu bot nerede?
Ya gitmiyor, mermi gitmiyor, çıldıracağım ya.
Ha burada. Gel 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 gel.
<laughs> Vurdum bir daha. Asist kral olmaktan usandım ya. on bir tane asist ne demek? Çüş.
Lan! Pompa ke, parçalıyoruz ke.
Oğlum gitmiyor ki, mermi gitmiyor ya. Çıldıracağım ya.
Ya bu botu ben mi göremiyorum, ben anlamadım. Nereye, nerede saklandın lan? Korkma korkma. Ya.
Kanka on üç tane asist ne ya?
Asıl sen bana bak. üç asistim var.
E tamam. Lan ölsene. <laughs>
Allah belanı vermesin Alperen.
Ağla ke.
Nerede bu bot ke?
Haritada ke.
Genç bir dilenciyim.
Kanka haritadayım.
Hadi. Oha. Başka yerde olmaz. Bir bot bana sıkıyor ya, nereden sıkıyorsun ya?
Evet, su haritası.
Allah'ım beni kör et, kör!
<laughs> Aa öldüm lan.
Allah'ım beni kör et, kör!
Kör olduk.
<laughs>
<laughs> Kör oldum.
Kanka yok yok gitmiyor, mermi gitmiyor. <laughs> Kaç metreden vurdum anasını.
Oha. Tokadı hissettim yani. Yaşadım tokadı. Bu kim? Yoksulmuş. Yoksul bize iki çay.
Çay yok, bok için.
Avcı bize iki çay.
Bu arkadaşlar görüyorsunuz. Öldürdüğü her on vuruşun on biri arkalamak.
Ya he, a, var ya a, a geliyor arkadan vallahi. <laughs> Hayır hayır hayır. A.
Lan!
<laughs> Lan bu nasıl bir şey? Öl lan artık. Hay senin. Mermim bitti ilk.
Bir de şey olsaymış keşke. Bu su bittiğinde gidip bir yerden çekseydik. Böyle pompake yapınca ne anlamı oldu?
Yo yo. Abartma ki.
Çok mantıklı şeyler var da ben abartıyorum ki.
Oo çok güzel. Ya birinciyim ya her zamanki gibi.
Çala çala birinci oldum. <laughs> on dört asist yapmış. Yuh.
Kanka az yani, o ne ki?
otuz metreden öldürdüm ha.
yirmi sekiz kanka, otuz değil.
Allah ya.
Hayır tokatlayacağım, tokat.
Ya gelmeyin de git git bak.
Yes. Ağla kanka ağla.
Ya ben bak küfür edeceğim, ben başarım bu silahı ha.
Diye. <laughs> Ağlama ağlama.
Ya adama tutun. Anasını silah kör kör.
Ya git, bu silah ne ya? Hiç beğenmedim cidden silah. Kaan sağ birinciliği.
Hadi bilir.
<laughs> Öldürdüm, yes. Öldürünce seviyorum.
Abi dur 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 dur.
İbo birleş Allah aşkına, sağ birleş.
Mermi bitince vurdu ya. Kimse yok ki öldüreyim.
<laughs> Anasını kör oldum. Yes oldum lan, birleş. <laughs> Yes. İbo öldürme bir kişiyi. otuz bir kill.
Ay ya!
Yes.
Lan nasıl?
<laughs>
Ya nasıl ya? Hayır ya. Hayır ya.
Yes bebeğim, yes. <laughs>
<laughs> otuz bir kille ikinci oldum ya.
Evet arkadaşlar, verdiği sandık deniz kasası. yirmi beş buzağı iyi iyi. Evet otuz bir kill. İbo'nunki de otuz bir kill. <laughs> Oha oğlum, on dört asist ne la? yedi seninki yedi, utan utan. yirmi bir ölmüşüm, yirmi beşte İbo ölmüş. Maçın sonucu. Evet arkadaşlar, biz videonun daha sonuna geldik. Ee, İbo, İbo'ya da teşekkür ederim. Geldiği için. Öldüğü için. Bana leş olduğu için. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, bay bay.
Arkadaşlar. Neyse bir şey demek istemiyorum.
<laughs> Hadi hadi ağlama hadi.
Bu tarz videoların devamı için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı, videolarımızdan haberdar olmak için de zil tuşuna basmayı unutmayın.